Şuradan gittiğimi hatırlıyorum da. Allah! <laughs> Ne havalıydım. Allah sokakta yürürken dönüp bakarlardı.
Ya hala bakarlar.
Hadi oradan. Ya ne istiyorum biliyor musun? Hani şu yakası kürklü paltolar var ya ama çok şık. Artistlerinki gibi. Desinler ki vay be Zeliha Hanım'a bak. Ne kadar şık. Haza İstanbul hanımefendisi.
Vallahi çok şey istiyorsun Zeliha Sultan.
İstiyorum tabii. Ne var? Tabii istiyorum. Sen de isteyeceksin oğlum. Bu gözünü yükseğe dikmek değil ki. Bu hak ettiğin şeyi, layık olduğun şeyi almak. Tabii istiyorum. Şimdiye kadar beni engelleyen her şeyi geri istiyorum.
Artık önünde engel kalmadı. Hem hep olmak istediğin yerdesin. İstanbul'dasın. Bir de ben varım yanında.
Bak oğlum sana bir şey söyleyeceğim. Güçsüz olursan yanındakini de ezdirirsin. Ben niye bu kadar ezildim? Baban güçsüz olduğu için. Ama ben inanıyorum. Sen o kadar güçlü olacaksın ki herkes ailemizin önünde diz çökecek.
Benimle gurur duyacaksın anne.
Bütün umudum sende. Kaybettiğim ne varsa, gelecek, güç, imkanlar, hepsini sen teker teker geri alacaksın. Ama bak eğer İstanbul'da aza kanaat edersen işte o zaman kaybetmeye mahkum olursun. Ama sen o kadar güçlü olacaksın ki herkes önünde eğilecek. İşte, söz mü?
Şeref sözü.
Aslan oğlum benim.
Oo. Vay avukat bey.
Nasıl?
Var ya stajdaki kızlar bayılacak sana.
<laughs> Eyvallah.
Hadi bakalım işiniz rast gitsin.
Sağ ol anne.
Sağ ol.
Ya Yiğit, ne diyeceğim sana? Ee, sen bugün babamla mı olsan? Ya benim o Sadullah falan hiç gözüm tutmadı abi.
Ya neden oğlum? Bak taşı toprağı altın şeridi kuyumculuk biçilmiş kaftan.
Biçilmiş kaptan, bize mi biçilmiş kaftan? Kuyumculuk. Bak sana söylüyorum, bu Sadullah sadece mal satmak için böyle babamı kuyumculuk falan ikna etmeye çalışıyor. Sen başka bir dükkan bak abi, tamam mı? Böyle başka emlakçıdan falan.
Tamam tamam bakarız. Önce şu muhitin havasını koklayayım.
Biraz da yeni modeller üretiyoruz.
Bu dükkan için ne kadar gerekir?
Kaç kilo altınla açacaksın?
Bilmiyorum.
Beş kilo altınla açacaksan beş yüz milyarı gözden çıkaracaksın. On kiloyla açarsan da iki katı. İşe büyük gireceksin ki...
Ya bizim o kadar paramız yok.
Eviniz var. Satar sermaye eklersiniz.
Evet, ev Zeliha'nın üstüne hayatta sattırmaz.
Bak Hasan, İstanbul'da küçük iş yapılmaz. Gireceksen büyük iş gireceksin. Borç yiğidin kamçısıdır. Bulacağım bir yerlerde.
Fazıl tam fakülteden arkadaşım benim. O hoca oldu. Ben de burayı açtım sonra. Seni çok övdü bana.
Sağ olsun.
Buyur geç otur bakalım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.